Başkanım çalayım. Bir sefte var mı sefte? Sefte atacaksın mı bana? Tamam çal. Bir sefte at bana. Sefte para. Ha. Tamam. Tamam canım. At be bir şeyler. Hani para para. Ha. Güzel. Tamam. Okey.
Okay.
Ha. Money money.
Money, money.
Ha.
Money, money, money. Yes.
Hani money ver buraya bir şey at be. Para para. Ha. Sefte yapalım ya. Ha. Para yok mu? Nasıl anlatayım bunu ya? Para ya para. Ha. Okey. Okey. Yok para. No money. Ya tamam. Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Canım benim. Allah seni korusun. Canım benim. Sağ ol.